Kirpiğin kaşına da değdiği zaman, bekleme sevdiğim, vur beni beni. Bekleme sevdiğim, vur beni beni. Sevdanın şafağı söktüğü zaman, sevdanın şafağı söktüğü zaman, diyardan diyara sal beni beni. Diyardan diyara sal beni beni. Saçların rüzgarı tel tel biçende, saçların rüzgarı tel tel biçende, dudağın dilinden şerbet içende, dudağın dilinden şerbet içende, gönlünde duygular ateş saçanda, gönlünde duygular ateş saçanda, alevden gömleğe sar beni beni, alevden gömleğe sar beni beni.
Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Eyvallah.
Bir tane daha çal be abi.
Ya işte Karaoğlan. Burada günler böyle yaşanır.
Bugünlük bu kadar yeter. Borcum olsun, onu da başka zaman çalarım.
Bir gün bir yılmış gibi geçer. Sabah böyle yüreğine bir ağırlık çöker. Öğleden sonra da böyle camın kenarına bir kuş konuverir. Yükün hafifler. Ağırlığını alır götürür. Tekrar hayaller kurmaya başlarsın. Ne oldu Karaoğlan? Niye öyle bakıyorsun?
Onların bana zararı dokunamadı, git bunu söyle.
Kimlerin?
Çünkü ben suçsuzum. Bana bin defa çamur atmaya çalışsalar da birinden de tertemiz çıkacağım. Bunu git aynen söyle.
Ne diyorsun ya? Kime ne söyleyeceğim?
Burada Reşat'laşan adamı kimse gitsin aynen söylesin. Biliyorum aranızdan birinin bağlantısı var. Ama ben oyuna gelmeyeceğim, tamam mı?
Ne diyor bu be? Oğlum sen bak kendi kendine konuşa konuşa kafayı yemişsin ha, benden söylemesi.
Uzatma sen de otur işte ya.
Abi ne diyor duymuyor musun ya? 2 dakikada muhbir yaptı bizi.
Normal değil işte, gitme üstüne.